Hadi çocuğum.
Oğlum o öyle sallanmaz çocuğum. O ne biçim şey böyle böyle sallıyor. Yukarıdan aşağıya. Aferin evladım. Salla çocuğum. Aferin. Gel.
Ama iyi oldu değil mi?
İyi oldu vallahi.
Siz bir de söyledikten sonra.
Hayır ben de diyorum Erkan böyle şeyler atlamaz. İmkansız. Bunda bir iş var. Erkan ben dedim ne yaparım biliyorsun menopozluyum. Sallamadan duramam. Bunu. Ay, Bülent Hanım dedi unutmuşum. Sen yapmazdın çocuğum nasıl oldu böyle? Vallahi bilmiyorum. Demek bu oyun yapılacak dedi.
<laughs> Ama hiç öyle bir sallıyorsunuz ki korkudan.
Peki anlaşıldı. Bunlarda ruh yok ayol bunlar. O böyle mi sallanır? Şunu şöyle dümdüz sallasana oğlum.
Ver.
Salla çocuğum sall.
Bak.
Ha böyle evet.
Bak.
Aferin. Ha. Aferin evladım.
Salla korkma. Ama işte ürküyorlar Bülent Hanım. Hani bir şey olursa yani kazara elimden kayar falan diye çocuklar ürküyor. Fahri.
Bari. <laughs>
Fahri, ne, Fahri sen ne? Fahri, kemanla. Sen, e, sana hiçbirimiz dokunmuyoruz. Sen Nihat Beyan'la aranda özel bir ilişki.
Evet. O özel.
Sizi, Nihat Beyan'la ikinizi.
Evet.
Haftanın aşkı diye mi ne?
Onlar kara dumanlar. Japon ordusu gibi maşallah hepsi. Tabii Halil Karaduman'ı biliyorsunuz. Büyük usta, kanun e, virtüöz. Efendim hep akrabalar, onlar kardeşler, amca çocukları falanlar filanlar. Hepsi de kendi janrının ustası yani. Vallahi.
Bülent Hanım, şu yok Vanlı çocuklar sizin için yaptıkları besteyi bir seslendirsinler, dinle.
Ha canım, ben gideyim mi artık? Ne oluyor? E gelsinler hadi ben de dinleyeyim.
Hadi gelin, gelin. Sıraları nerede? Gel. Gel. Ha, gel. Bülent Hanım bu dört yaşında sanata başlamış.
Evet. Gel çocuğum.
Sen kaç yaşında başlamıştın? Altı.
Dur çocuğu tutma, gel elimi öpecek gel.
Sıraları... Ha.
Gel evladım. Teşekkür ederim canım. Çok mersi hayatım. Çok da zarif bak. Ah canım benim.
Ha?
Teşekkür ederim hayat. Gel. Gel bakalım. Çok jön kestirmişsiniz saçlarınızı. Hepiniz çok güzel olmuş efendim. Dinleyebilir miyim? Ee, acaba bir kez daha yorulur musunuz? İçeride duyamadım.
Mikrofona konuş.
Mikrofona evlat.
Ha.
Heh. Söylersiniz. Ben sizi bu yandan göremiyorum.
Hadi gel.
Böyle kalkar mısınız? Ben de kalkayım. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Bu etekle de katiyen yürüyemiyorum.
Gelin ben mikrofon tutacağım.
Dar etek. Ben şöyle oraya oturamam.
Hadi ben tutacağım mikrofonu.
Ne yapacağız? Ben ayakta mı? Böyle. Önünüzü kapattım mı?
Tamam Bülent Hanım.
Şöyle durayım.
Haydi. Son, iki, üç, dört.
Türkiye'nin divası, seslerin harikası. Türkiye'nin divası, seslerin harikası. Ses denince akla hemen gelir Bülent abla. Ses denince akla hemen gelir Bülent abla. İşte şimdi burada, haydi eller havaya. Haydi eller havaya.
Çok teşekkür ediyorum hayatım. Çok mersi güzelim benim. Ah. Canım benim, teşekkür ederim.
Bayağı güzel değil mi Bülent Hanım?
Evet, tebrik ederim. Tebrik ederim. Hakikaten çok güzel oldu. Gözlerinizin rengi de bal rengi değil mi? Efendim?
Van'dan geldiler.
Oh ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Orta bire gidiyorlar. Ee, o ilkokul üçten beri bir yan yana oturuyorlarmış. Böyle masalara vura vura İngilizce öğretmenleri keşfetmiş bunları.
Öyle mi? E, dersleriniz muhakkak ki çok iyidir değil mi? Oh oh maşallah.
Hiç teşekkür almadım, hep takdir.
Öyle mi? Aman ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Sen de mi?
Yok, ben bir teşekkür aldım.
Sen bir teşekkür aldın.
Benim de sizler, e, sizlerden büyük e, çocuklarım var. Onları bugüne değin tabii hiç bahsetmedim ben. Hiç söylemedim. Geçen işte bir konu açıldı da e, efendim e, savcı beyefendinin çocuklar uykusuz kalır mı acaba? Biz yollayalım, konuşalım isterseniz.
Şimdi yollayalım. Hadi çok teşekkür ederiz.
Canım, güle güle. Güle güle.
Bana bizden selam söyleyin.
Ya Armağan abi selamını verdi.
Ha?
Selam. Selam yollayacağım.
Bir dakika. Bak çocuklardan öğrenin.
Heh.
Selam yollayacağım.
Türkiye'nin divası, seslerin harikası. Ses deyince akla hemen gelir Bülent abla.
Seslenince akla hemen gelir Bülent.
Evet.
Ha.
Selam yollayacak.
Kime selam yollayacaktın?
Buradan tüm aileme, Bayındırlık'ta çalışan Tahsin amcama, dayılarıma,
Bak, ulan popstar yarışmacıları gibi oldun.
<laughs> Selime hocama, Hasan hocama ve Nedim hocama selamlarımı söylüyorum.
Salla çocuğum.
Ha. Şimdi senin de vardı. Ha. Gel. Ha.
Çalışkan ve Güleşçi, aile, Güleşçi ailesine selam gönderiyorum. Giresun e, Eğitim Fakültesi e, sınıf bölümünü okuyan Yasemin Çalışkan ve ev arkadaşlarına selamını gönderiyorum. Altın halka sahibi Doğan amcama da ve Kirvem, Kirvem Turgut amcama da selamlarımı gönderiyorum.
Aa. Kirven.
Sınıf arkadaşım ve öğretmenlerime, mahalle arkadaşlarıma hepsini çok seviyorum. Selam gönderiyorum.
Bu da rap gibi oldu bayağı. Hadi bana selam söyleyin.
Ne kadar hoş bir şey değil mi Bülent Hanım?
Evet, evet maşallah. Gençler. Artık bizim tabii zamanımızda televizyon bile yoktu. Efendim, e, şimdi onlar internet çocukları.
Zaten onlar YouTube'da meşhur oldu.
Ya, ya, maşallah.
İnternette. YouTube'da tıklanma rekoru kırmışlar.
Oh, fevkalade.
Vallahi bu bayağı iyi geldi ha. Değil mi Bülent Hanım?
Evet çok maşallah. Aman salla çocuğum, salla. Salla. Ben içim ateşli ya, ben şey oluyorum.
Buz yok mu sizin suyunuz?
Buzu koymamışlar.
E niye?
Senin programın diye ses çıkarmıyorum. Başka taraf olsaydı yandıydı ortalık.
Niye buz getirmediniz?
Getirirler herhalde.
Ama getirin.
Nilüfer, bu buz ne oldu?
Ha.
Nilüfer.
Ne? Donuyor. Ha tabii.
Donuyor.
Ne söylesek donuyor. Demin çay ne oldu dedim. Yemen'den geliyor dedi.
E, Nilüfer tabii.
Tabii.
Evet. Şimdi e, efendim müsaade eder misiniz?
Buyurun.
Deminki konuya hemen e, gireyim ve bahsetmek istiyorum. Savcı beyefendiyle konuşurken ben hep e, özellerimi özel olarak yaşamayı seviyorum. İsmiyle müsemma ve ortalığa sergilemeyi sevmiyorum. E, özel kalmasını istiyorum. E,